Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk ciğeri yapalım. Öncelikle ciğerleri tencereye alıyorum ve kısık ateşte pişmesini sağlıyorum. Hiçbir şekilde yağ ya da su katmadan. Daha sonra rengi dönünce biraz su katıyorum. Suyunu çektikten sonra ise bir kaba alıyorum. Ciğerler olurken bir taraftan da patatesleri kızartıyorum. Ciğerleri bir kaba aldıktan sonra aynı tencereye sıvı yağı döküyorum ve soğanları sotelemeye başlıyorum. Soğanlar sotelenince üstüne biberleri katıyorum ve bunların da sotelenmesini sağlıyorum. Soğan ve biberler sotelenince içine domates sosu katıyorum. Yazdan yaptığınız melemenler de olabilir ve ciğer patatesi de katıp karıştırıyorum. Daha sonra baharatları katıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde bir süre daha sotelendikten sonra altını kapatıyorum. Bu yaptığımız ciğer soteyi isterseniz lavaşın içine koyabilirsiniz. Lavaş üstüne soğan, domates, maydanozlu bir salata koyup dürüm şeklinde servis edebilirsiniz. Dilerseniz de tabağa koyup yanında pirinç pilavıyla da tüketebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.